Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kabe'nin yanında namaz kılarken Ebu Cehil ve arkadaşları da orada oturuyordu. Bir gün öncesi bir deve kesilmişti. Ebu Cehil arkadaşlarına, falan ailenin kestiği devenin işkembesini kim getirip secdeye gidince Muhammed'in omuzları arasına bırakacak dedi. Oradakilerin en bedbahtı firlayıp işkembeyi kaptığı gibi, aleyhissalatu vesselam secdeye kapanınca iki omuzu arasına bıraktı. Buna hepsi güldüler, keyiflerinden, birbirlerinin üzerine eğilmeye başladılar. Resulullah secdedeydi, başını kaldırmıyordu. Derken biri kalkıp Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a haber verdi. O henüz küçük bir kızcağızdı, geldi, işkembeyi sırtından yere attı. Sonra onlara yönelip hakaretler savurdu. Aleyhissalatu vesselam namazını tamamlayınca sesini yükseltti ve hepsine bedduada bulundu. Resulullah dua etti mi üç kere tekrar ederdi. Bir şey isteyince de üç kere isterdi. Namazı bitince Allah'ım Kureyş'in helakini sana havale ediyorum dedi ve üç kere tekrar etti. Resulullah'ın sesi kulaklarına gelince onlardan gülme gitti. Duasından korkuya düştüler ve dua edince bu onlara çok ağır geldi. Zira onlar bu beldede yapılan duaların kabul edildiğini biliyorlardı. Sonra Resulullah, ey Allah'ım, Ebu Cehl İbnu Hişam'ın, Utbe İbnu Rebiya'nın, Şeyb İbnu Rebiya'nın, Velid İbnu Utbe'nin, Ümeyye İbnu Halef'in, Utbe İbnu Ebi Muayt'ın helaklerini sana havale ediyorum. Muhammed'i hak ile gönderen Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun. Resulullah'ın ismen zikrettiği bu adamları Bedir günü hep yerlere serilmiş gördüm. Bunlar sonra da kuyuya, Bedir kuyusuna sürüklenip atıldılar.